Siz hiç yüzerek hayvanat bahçesi gezdiniz mi? Burası tam öyle. Burası bir hayvanat bahçesi arkadaşlar. Ve burayı yüzerek geziyorsunuz. Yanlış duyma, duymadınız. Yüzerek geziyorsunuz. Tam böyle çocukların boyu hizasında, bizim de e, yürüme e, ayarımızda. Yani böyle bel kısmımıza falan geliyor. Ve bütün hayvanat bahçesini suyun içerisinde geziyorsunuz. Gerçekten inanılmaz bir deneyim. Antalya'da böyle bir yer olması ve fiyatını söylediğimde gerçekten inanamayacaksınız. Videonun sonuna doğru fiyatını söyleyeceğim. Burada yeme içme her şey ücretsiz. E, saat beş buçuğa kadar e, imkanlar var. Kapanmıyor yani beş buçuğa kadar restoran. Ve saat on gibi açılıyor. Ve bütün gününüzü bu şekilde suyun içerisine geçire, geçirebiliyorsunuz ve devasa kaydırakları. Hani bakayım anneciğim. Şimdi göstereceğim çocuklara. <laughs> Şaşırarak gördüğü şeyleri göstereceğim size. Şimdi yemek bölümüne geldik. Burada döner, börek ve hamburger patates var. Arkadaşlar Masal şimdi meyve suyu alacak. Evet, vişne suyu almaya karar verdi. Evet, bir tane de ananas suyu alıyoruz arkadaşlar. Bunu da Asil için.
Parktayız arkadaşlar.
Evet, şimdi al bakalım ayranımızı. Arkadaşlar buradan ayranımızı seçiyoruz. İki tane al istersen. Evet arkadaşlar, Masal ayranlarını aldı ve masaya doğru gidiyoruz. Babasıyla Asil yemek yemeye başlamışlar bile.
Aferin sana kızım benim.
Asil de bunca yemeğin içerisinde <laughs> portakal yemeye karar vermiş. Arkadaşlar biz yemeği yiyelim. Tekrardan Aquapark'ta görüşürüz.
Şey meyve
<gasps> Hemen alıp gelelim. Arkadaşlar ben de spagetti, <laughs> spagetti yiyorum. Tavukların da dış kısımlarını soydum. Sadece iç kısmını yedim. Dış kısımlarını çok beğenmiyorum. Bir tane de salata yedim.
Anneciğim ben spagetti.
Masal doydun mu? Masal tavuk yedi. Biraz pizza yedi ve döner ve pilav yemeye çalışıyor. Asil sen ne yiyorsun? Arkadaşlar Asil sadece portakal yiyor. Başka hiçbir şey yemiyor. Babası da şu an pideyi. <laughs> Böyle öğlen yemeği saati olduğu için burası bu kadar kalabalık. Saat on ikide başlayıp dörde kadar yemek serüveni devam ediyor. Arkadaşlar Asil'e bakın. <laughs> Arkadaşlar Masal'la babası şimdi Aquapark'a doğru ilerliyorlar. Burada da yerli yabancı tüm alkollerin olduğu bir içecek mekanı. Yemek yediğimiz restoran da şurasıydı.
Anne araba gidemedi.
<laughs> Oğlum benim, hadi gel gidelim. Babayla Masal'ı yakalamaya çalışacağız şimdi. Arkadaşlar şurası çocuk aquaparkının olduğu yer. Şöyle göstereyim. Daha eğlenceli olan kısım. Bir de büyük kısım var ön tarafta. O kısmı da göstereceğim. Asila Aquapark'a bakıyor. Burası devasa bir alandan oluşuyor aslında. Şu an büyük alanın ortasından geçeceğiz. Burada her derinliğe göre var. Daha kısa boylular, daha uzun boylular, çocuklar ve yetişkinler için ayrılmış bölümlerden oluşuyor. Bu kısım akvaryumun içerisinde balıkların olduğu kısım. Bakar mısınız ne kadar derin vatozlar da var. Buraya da dalış eğitmenleri eşliğinde dalgaçla dalınıyor. Şöyle göstereyim bu kısmı. Burada da hangi balıkların olduğu aslında resmedilmiş şekilde böyle. Gül balığı, gelincik balığı. Daha geniş açıyla gösterirsem eğer böyle hepsini okuyabilirsiniz. Ne anneciğim?
Ayağımı balık
Hayır, biz buraya girmeyeceğiz. <laughs> O yüzden seni yiyemez. Girecek misin? Babası birazdan dalış yapacak arkadaşlar. Onu da videoya çekeriz. Masal, beğendin mi burayı? Sen de dalmak ister misin?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben şey gördüm. Buradan atlamak yasak gördüm.
Ya. Arkadaşlar şimdi böyle evet balıkların olduğu yerdeyiz. Burası iki metre seksen santimmiş. Daha büyük bir alana geçeceğiz. Burası da aslında Efe, Efes Antik Kenti'nin olduğu yere benziyor. Çevirebilirsem göstereceğim size. Evet, büyük aquapark'a geldik. Şimdi o tarafı göstereceğim. Evet arkadaşlar, devasa aquaparkın önündeyiz şimdi. Bakın. Burası da olimpik yüzme havuzunun olduğu yer. Burada gerçekten daha derin ve daha yüzme. Evet, burada balık yok çünkü oğlum balıklardan korkuyordu. Şurası çok güzel. Cadı kazanı var. Daha büyük. Çocuklar için düşünülmüş bir yer aslında burası. Biz yetişkinler için de bu kısım var. Evet. Masalla babasını görüyor musunuz arkadaşlar? Ben yine görüş alanından çıkardım. Şöyle hemen beraber tarayalım. Nerede Masalla babası? Aa, evet gördüm şuradalar.
Yok mu?
Evet, burada da balık yok. Oğlum balıklı yerlerden korkuyor biraz. Aa, balıkları gösteriyor içerisindeki.
Ben göremiyorum ki.
Oğlum sen de görmek... Masal, balıklar nasıl? Oğlum sen de görmek ister misin? Tamam. Gel seni de baba kucaklasın.
Ben de size de göstereyim. Böyle altında devasa balıklar var. Buraya dalgıç eşliğinde giriliyor. O yüzden bu kısımlar tehlikesini en aza indirmek için aslında. Arkadaşlar burada büyük flamingolar. Gidiyoruz anneciğim. Burada büyük flamingolar varmış. Böyle kuşların olduğu, kuş cenneti diye anılan bir yere gidiyoruz şimdi. Burada, evet anneciğim, burada ilk girişteki görevli çok önerdi orayı. Çocukların çok seveceğini söyledi ama biraz e, uzun yolu. Bu kadar sıcak ve yorucu olduğunu bilseydim belki gitmeyebilirdim. Tamam anneciğim. Hoppa. Asil'i kucağıma alıyorum çünkü gerçekten uzun zamandır yürüyoruz. Bakalım o büyük kuşların olduğu yere ulaşınca çocuklar nasıl tepki verecekler. Flamingolar da varmış. Masal flamingoları çok seviyor. Şimdi görünce çok sevecek.
Ben de öyle biliyorum.
Sen de mi seviyorsun? Oğlum da çok seviyormuş flamingoları. Şimdi flamingoların olduğu kısma gidiyoruz. Arkadaşlar şelale gibi burası. Buradan mı geçeceğiz?
Böyle yürüyeceğiz aşkım şimdi ama abi herkes yürüyecek gibi.
Ya. Arkadaşlar burası bir hayvanat bahçesi ama nasıl bir hayvanat bahçesi biliyor musunuz? Böyle suyun içerisinde gezebileceğiniz bir hayvanat bahçesi. Burada çocukların boyuna göre olduğu için yüzebiliyorlar. Bizim de tam böyle yürüme mesafemizde. Mesela burada tavşanlar var. Şu ileri kısımda flamingoları göreceğiz. Aynı zamanda çocuklar da böyle kaydıraklardan kayabiliyorlar. Hiç suyun içerisinde gezerken bir hayvanat bahçesi gördünüz mü?
Anne fındıklı.
Evet arkadaşlar, şimdi hindileri görüyoruz burada. <laughs> Gerçek Antalya'da böyle güzel bir yer var ve biz bunu e, şimdi fark ediyoruz.
Bak
Gerçek, evet, aslan balığı ve flamingo.
Flamingolar gerçekmiş ya. Masal sen çok seviyorsun değil mi bunları?
Arkadaşlar gerçek flamingo bunlar.
Evet ama pembe yok mu?
Pembe bunlar.
Bakar mısınız?
Aa, gerçekten pembe.
Ve <laughs> tüm bu hayvanat bahçesi gezisini suyun içinde yapıyorsunuz. Arkadaşlar bunu beş yüz kez söyledim çünkü gerçekten şaşılası bir durum. Şöyle atı var. Uzunca bir hayvanat bahçesi ve böyle suyun içerisinde yüze yüze. Masal yüz bakayım. Arkadaşlar Masal yüzerek hayvanat bahçesi <laughs> geziyor. Masal nasıl, burasını beğendin mi?
Evet, zıplıyorum denizin içinde.
<laughs> Ve şu an saat öğlen e, bir sıraları, bir ile iki arasında olması lazım. Saate tam bakmadım ve güneşin bu sıcağında hiç terlemeden gezebiliyorsunuz. Çünkü suyun içerisindesiniz.
Uzun uzun daha çok gezeceğiz burayı böyle. Video çok uzamasın diye bu kısımları kapatıyorum şimdi. İleride şelaleyi, aquaparkı hepsini göreceğiz. Şu kısmı da göstereyim size. En son. Evet. Akvaryum burası. Hayvanlar var. Masal, şimdi nereye gideceğiz bundan sonraki durağımız? Aquapark.
Hı hı.
Aquapark'ta görüşürüz Masal kaydıraktan kayarken.
Aa.
<laughs> Masal, Asil'le babası nereye gittiler?
Hı hı.
Sonraki durağımız Aquapark dedim ama burada küçük minik kaydıraklar var. Çocuklar hayvanat bahçesini gezerken kayabilsinler diye. Oraya götürüyor babası şimdi onu. Bu kısımları böyle yürüyebiliyoruz.
Benim kucakla çok sıcak.
Tabii ki de anneciğim. Her dakika videoyu kapatacağım diyorum.
İçeri girebilmek serbestmiş. Gireyim içeri kuşlara.
Serbest mi?
Sen girsene.
Ben.
Hayır giyemem.
<laughs> Hadi gir bakalım.
Ben gireyim bakayım bir.
Bundan sonraki videomuzu babası devam edecek. Al.
Arkadaşlar kuş şehriymiş burası ama <laughs> geldik hiçbir şey yok. Kuşlar neredesiniz? Burada kuşlar var gördüğüm rengarenk. Masal suya girmiş bile arkadaşlar. Sıra Asil'de. Bir, iki, one, two, three.
Bakın bir de şuradan, şuradan kayalım mı?
Evet kayabilirsin babacığım. Hadi çık merdivenden. Çık merdivenden. Ben ön taraftan seni alacağım şimdi. Gel bakalım. Hop. <laughs> Asil sıra sende.
Babacığım kurbağa beni yedi.
Oh, kocaman ya bu kurbağa. Asil korkusunu yenebilirse gelecek şu an.
Anneciğim yoklattı beni.
Arkadaşlar şelalenin oradan çıkıyoruz. Şimdi Aquapark'a doğru gideceğiz. Buralar biraz derin. O yüzden çocukları babası kucaklayarak geçirecek.
Anne.
<laughs> Asil düştü. Babası duş alıyor sanırım. Arizona kertenkelesi duş alıyor. <laughs> Bu erkekler neden böyle? Al bakalım babası.
Sen beni kucakla.
Tabii ki de. Arkadaşlar kızımı kucaklayacağım için videoyu kapatıyorum. Birazdan Aquapark'ta görüşürüz. Arkadaşlar şu an dev kaydırakların olduğu yere geldik. Hatta Asil ve babası <laughs> kaç kez kaydılar buradan hatırlamıyorum bile. Şu an biz de Masal'la oraya doğru gidiyoruz. Yüzerek git bakalım Masal. Masal yüzerek gidiyor kaydırakların olduğu yere doğru.
Anne ayaklarım dondu.
Arkadaşlar burada <laughs> evet sıcaktı.
Merdivenden.
Böyle burada kovaların olduğu yerler var. Şimdi Asil'le babasını yakalamak için gidiyoruz. Asil'le babası bu kaydırağın olduğu yerden gelecekler. Ama gelmedi henüz. Arkadaşlar bu dev kaydıraktan Asil ve babası gelecekler şimdi.
Ben bana gelmesinler.
Bize gelmezler.
Peki havuz, havuzda yüzmekle meşgulüm.
Ay arkadaşlar şu an seni izleyen bütün arkadaşlar senin yerinde olmak istiyor Masal. Asil'le babası geliyor. Bravo. <laughs> Bravo. Çok eğlenceli. Masal sen de kaymak ister misin bir kez?
Hangisinden kaydık biliyor musun annesi? Kocaman bu turuncudan.
Hangisinden kaydın?
Nasıl kaydık ama?
Asil nasıl kaydın ama?
Uuu, pat düştük suya bir de.
Bak Asil çok eğleniyor arkadaşlar. Asil biz de ikimiz kaymaya gidelim mi? Tamam.
Hadi git kay sen de.
Baba bizi çeksin olur mu? Masal babayla kay, şimdi Asil'le ben kayacağım.
Evet, Asil ve annesi geliyor. Güzel, çok güzel. Hey hey. Evet, Masal burada yanımda. Annesi ve Asil şimdi kayarak gelecek. Onları bekliyoruz. Geliyorlar. Oley! Oley!
Oley oley oley.
Gitmiyoruz eve. Bugün hep buradayız arkadaşlar. Yarın sabaha kadar burada kalmaya ne dersiniz? yirmi dört saat boyunca Aquapark'ta kalacağız arkadaşlar. Hatta tüm geceyi burada mı geçirsek acaba? Ne dersiniz? Tüm geceyi burada mı geçirsek acaba? Tamam, tüm geceyi burada geçirelim. Arkadaşlar şu kovalar doluyor ve bizim üzerimize devriliyor. Ozan'a bakar mısınız? Yıkanıyor. <laughs> Kova dökülecek arkadaşlar. Böyle bir etkinlik varmış burada.
Kova istersen kova ne zaman gelecek sence?
Bilmiyorum, bakacağız şimdi. Asil de Masal da kovayı bekliyorlar.
Şu anda. Yüzerek bekliyorlar. Buradaki herkes bu kovanın dolmasını bekliyor.
Az kaldı, geliyor. Gerçekten geliyor.
Masal, bir bakar mısın? <laughs> Aquapark maceramız bu kadardı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.